Arma tamamen milli imkanlarla tasarlandı ve üretildi. En zorlu koşullarda test edildi. Arma tüm zorlukların üstesinden geldi. 6x6 Arma 10 personel taşıyor. Savaş ağırlığı 19 ton ama derin sularda zorlanmadan yüzüyor. Arma patlak lastikle seyredebiliyor, patlayan lastiklerini kendisi şişirebiliyor. Mayına karşı dayanıklı bir gövdeye, patlamaya karşı korumalı koltuklara sahip. Farklı ihtiyaçlar doğrultusunda farklı kule ve silah sistemleriyle donatılabiliyor. Arma henüz Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girmedi. Ancak üretici firma toplam 10,6 milyon dolarlık ihracat bağlantısı gerçekleştirdi.